Of ya, bu sıcakta bu maskede hiç çekilmiyor vallahi ya. Fred nerede kaldın Fred ya? Bir dakika konuşacağım. Alo alo, merkez merkez, Fred orada mısın?
Alo merkez, sesini alıyorum şu an.
Alo alo Fred, beni duyuyor musun ya? Duyuyorsan cevap versene.
Ya duyuyorum, asıl sen versene.
Uf, hatlar çekmiyor, burası çok uzak şehre.
Oo Lia bir dakika ya, beni duyduğunu biliyorum, bana yalan söylüyorsun kesin.
Aa, tamam tamam ya, neredesin? Hadi ağaç oldum, burada çok sıcak.
Ee, az sonra geliyorum, hemen oradayım.
Tamam hadi bekliyorum. Of ya of of, hadi hadi ya, çok eğlenceli olacak.
Alo, telsiz çalışıyor mu Lia, neredesin?
Ya Fred buradayım ya, niye terse basıyorsun?
Aa, özür dilerim, görmemişim. Arabamız nasıl?
Oğlum bu ne? Bunu nereden buldun ya?
Ya bana araba bul dedin de ben hiçbir yerden bulamadım, kargocudan çaldım.
Kargocudan araba çalmış ya oğlum, biz yakalanınca var ya biteceğiz he.
Aa, hiçbir şey olmaz da bana giydirdiğim bu kıyafet çok dar, yürüyemiyorum.
Onu çıkarsana, şu çelik yeleği çıkar.
Of tamam, bir dakika çıkartıp geliyorum hemen.
Tamam, planlarımız çok güzel işe yarayacak. Eminim bugün çok eğlenceli olacak.
Ya bu çıkmıyor ya, bu çıkmıyor. Ne kadar uğraşsam da çıkaramadım.
Of tamam hadi boş ver, sür şu arabayı da planımıza başlayalım.
Tamam atla bakalım.
Hop, sen de çok heyecanlı mısın?
Tabii ki de çok heyecanlıyım.
Aa, geri geri gitmek her zaman midemi bulandırmıştır.
Bir daha hep düz gideceğim o zaman. Aa, bu arada kaçırdığımız kişileri arkaya mı atacağız?
Oo evet, arkası açılıyormuş, çok güzelmiş le.
Hemen sürüyorum evlere doğru.
Tamam şimdi önce Moni'nin evinde dur, tamam mı?
Tamam işte geldik.
Hop in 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 hazırız hazırız hazırız. Ee, e, bir dakika, sanki bir soyguncuymuş gibi giyindik ve silahlarımızı da eline alalım. Ama sakın boş olduğunu söyleme, tamam mı?
E, nereden gireceğiz o zaman?
Gel oğlum gel, arkadan girelim. Hop yavaş yavaş girelim, bir yılan gibi. Ha burayı açık bırakmış enayi.
Hadi girelim o zaman.
Düt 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 dü. Hey sen, videoya like atıp kanalıma abone oldun mu? Eğer yapmadıysan şimdi tam zamanı. Ayrıca güzel yorumlarını da bekliyorum. Unutmayın ki sizi çok seviyoruz. Tamam tamam, her yeri ara bakalım. Bilgisayarda değil, e, mutfakta değil. Bu ne? E, burası ne odası ya? Hiç görmemiştim. Ah, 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 ah.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Duydun mu, duydun mu?
Duydum, ses nereden geliyor?
Yukarıda galiba. Ya sen var ya ördek gibi yürüyorsun Fred. Hiç korkunç değilsin ya.
Of ne yapabilirim ki? Bir dakika, yürüyüşümü değiştirmeye çalışacağım.
Sifon niye bozuldu ya?
Aha duydun mu? Tuvaletteymiş. Koş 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 koş.
Geliyorum.
Hmm, tuvalet nerede? Aha burada. Aha burada. Eller yukarı. Ee, moni.
Aha, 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 ne oluyor, siz kimsiniz?
Ee. Çabuk tuvaletten dışarı çık çabuk.
Ha, siz kimsiniz ya, evime nasıl girdiniz?
Çıkıyor musun çıkmıyor musun? Bak üçe kadar sayıyorum.
Tamam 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 tamam, çıkıyorum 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 çıkıyorum.
Dur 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 dur. Hareket etme hareket etme. Burada dur çabuk, burada dur. Hiç hareket etme.
Tamam, ne istiyorsunuz ya benden, para mı?
Biz bu şehrin en kötü azılı suçlularıyız değil mi?
Evet biz çok kötüyüz, çok.
E, o yüzden seni kaçırma kararı aldık biz.
Ya ben ne yaptım size? Ben burada oturuyordum kendi kendime.
Oturduğun için suçlusun.
Oturduğum için mi suçluyum? Ee, tamam, yok yok değilim değilim, ben buradayım.
Fred olmadı mı ya? Beceremiyor muyum? Bir şey desene sen de.
Bak bak ne yapacağım şimdi. E, Moni bana bak, elimdeki bombayı görüyor musun?
Ee, tamam tamam onu sakın evime koyma yoksa çok kötü olur. Bunun altında kalırız.
Kusura bakma, koydum bile. Ya bizimle geleceksin ya da burada bombayla birlikte kalacaksın.
Ya tamam, en azından üstümü giymeme izin verin. Böyle gelmek istemiyorum.
Olmaz, bu şekilde geleceksin. Çabuk biz de arabaya doğru ilerle. Çabuk önden ilerle.
Ya tamam tamam gidiyorum.
Ya kıyafetlerini giyse miydi acaba Lia? Böyle de gönderiyoruz.
Bir şey olmaz, böyle gitsin, ne olacak ya? Bin şuraya çabuk çabuk çabuk, bir hareket yapma.
Ya bu kargo arabası, ben niye buna biniyorum?
Bineceksin çabuk hadi. Fred ittirsene şunu, bir şey yap hadi ya.
Hadi dağıtıma çıkıyoruz hadi.
Ya hem fakirler hem de hırsızlar. Siz nasıl bir insansınız?
Fred bir şey diyeceğim. Önce Tofi'yi de kaçıralım, sonra ikisini beraber götürelim. Ne diyorsun?
E, tamam araba burada kalsın o zaman. Aa, ne oluyor?
Lan arabaya ne oldu? Bulacağın arabaya tüküreyim ya.
Özür dilerim, böyle olacağını bilmiyordum.
Moni'nin ellerini kelepçeledin mi?
E, hayır, öyle yapmam gerekiyor muydu ki?
Çabuk şunun elini kelepçele çabuk.
Aa, hemen geliyorum, bekle.
Tamam süper. Orada otursun, ağzını da bantladık. Gel Tofi'yi kaçıralım.
Hadi kaçıralım.
Ses çıkartma bak, ses çıkartma. Sıkarım havaya.
Ya bu silahlar boş değil miydi?
Bunlar oyuncak oyuncak, kuru sıkı, merak etme bir şey olmaz.
Aa, tamam o zaman, hiçbir problem yok.
Tamam gel şimdi Tofi'yi de kaçıralım. Nereden girsek ya, bir dakika, evini kilitlememiş.
Aa, önden girelim işte.
Evet Tofi neredesin? Aa, oturdum yanlışlıkla. Evet Tofi mutfakta değil, şu odada, garajda mı?
Yo, burada da değil.
Sen bu para dolu çantayı nereden buldun?
Burada duruyordu, aldım ben de. Zaten evi soymaya gelmedik mi biz?
Oha Tofi'ye bak, gizli gizli para biriktiriyor buradan, bize hiç haber vermedi.
Hadi ben bunu arabaya bırakıyorum, sen de Tofi'yi bul.
Tamam Tofi o zaman yukarıdadır. Geliyorum Tofi burada. Ha!
Aa, çipi çipi daba daba çupu çupi çipi çipi bum bum bum.
Tofi kalk Tofi.
Aa, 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 bir dakika, ne oluyor ne oluyor?
Şimdi sakince ellerini bağlayacağız ve hiç konuşmayacaksın, tamam mı?
Dur, dur, durun, ben suçsuzum, ben suçsuzum.
Hayır, suçlusun, üstünü tarayacağım, bekle.
Aa, bir dakika, ne yapıyorsunuz siz, kimsiniz?
Bağırma, ses çıkartma.
Ya rahat bıraksanıza beni.
Fro bunun sesi çok çıkıyor. Bir şey yap şuna ya.
Sizin sesiniz niye tanıdık geliyor ya?
Ne tanıması ya, yürü git, arabaya bineceğiz şimdi.
Aa, tamam tamam, sakin olun sakin olun. Tamam, tamam, lütfen bana bir şey yapmayın.
Çabuk önden ilerle, çabuk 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 çabuk.
Of ya, kırmızıların arasına saklansa mıydım? Belki görmezdiniz beni.
İlerle diyorum, ilerle.
Zaten çantanı garajda bırakmışsın, aldım onu da.
Tamam, gelin burada Survivor izleyelim beraber.
Dışarı çık çabuk, dışarı çık, arabaya bin.
Aa, özür dilerim özür dilerim. Aa, kaçarım.
Buraya gel, kaçamazsın, buraya gel.
Aa, da, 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 şaka, şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım. Eğlenelim diye yaptım ya. Biz de biraz eğlenmeyelim mi?
Çabuk şu öndeki arabaya doğru git bak, çabuk çabuk çabuk.
Oo, şu öndeki Moni'nin arabasına mı?
Hayır o değil, şu beyaz arabaya. Oğlum dalga geçme lan.
Aa, özür dilerim özür dilerim. Oh, bir dakika, o da ki? M M M Moni.
Ne yaptılar lan sana? <laughs>
Fred sen bunu nasıl bağladın oğlum? Bu arabadan düşmüş enayi.
Ya ismimi söylemesen anlayacaklar şimdi.
Bir şey olmaz ki, elimizde silah var, hiçbir şey yapamazlar. Kelepçele şunun elini çabuk.
Hemen bağlıyorum.
Ya bıraksanıza beni.
Çabuk arabaya binin, çabuk çabuk.
Ya lütfen.
Şunun ağzını bantla. Tofi'nin de ağzını bantla.
Gelin gelin, içeride bir sürü kargo bandı var, ağzınızı bantlayayım.
Tamam, kapatalım şimdi şurayı ve kim kaldı ya? Kim kaçırmadık?
Bul kaldı.
Kim kaldı kim kaldı? Sussana lan domates.
Ya bunun susacağı yok, biz bunları en iyisi bayıltalım.
Evet bence de iyi fikir. Ne yapsak ya? Ee, bir tane şapla... Yok yok vurma arkadaşlarıma. O kadar da kıyamam. Kim kaldı ya? Kimi kaçırmamıştık?
Galiba bu domates bir şey anlatıyor. Ağzını açalım da konuşsun.
Tamam aç hadi, aç hadi, aç aç şunu ya.
Hemen açıyorum.
Hey, hey, domates mi? Bana bak Lia sen misin?
Ee, e, e, ne Lia'sı? Lia kim be?
Moni Moni duydun mu domates dedi, duydun mu?
Kapat şunları ya. Yeter, ağzını bantla kapat şunları. Gidip Bul'u kaçıracağız. Tamam sür bakalım. Şimdi de Bulito'yu bulalım.
Bolito'ya doğru sürüyorum. Acaba nerede ki o ya?
Nerede olabilir oğlum? Tabii ki spor salonundadır. Ne yapacak? Pamplıyordur kendini.
Ee, spor salonu neredeydi ya? Sağ mı gidiyorduk acaba?
Sağa dön be oğlum ya, sağa dön.
Tamam tamam, şimdi hatırladım yerini. Bak arabası da orada zaten.
Dur bakalım, şurada çok yaklaşma, bizi görmesinler. Şurada kenara çek.
Hemen çekiyorum.
Tamam, Bul'un arabası burada. Galiba başkaları da var. Ne yapacağız?
Ee, bu işi gizli yapmalıyız. Başka bir kapı var mı acaba?
Ee, bence silahları saklayalım. Ne diyorsun? Silahları bırak.
Tamam bıraktım, hadi girelim.
Normal spor salonuna gelmiş gibi yapacağız. Evet hazırız. Bakalım. Ya, kimse yok lan burada.
Ee, galiba herkes spor yapıyor üst katta.
Gel bakayım. Yok be, kimse yok. Aha Bul burada. E, Bul elini kaldır çabuk. Kaçma kaçma kaçma, bak elimde silah var, kaçma.
Siz de kimsiniz ya? Durun bir dakika. Tamam tamam durdum.
Ellerini kaldır, ellerini kaldır.
Kaldırdım kaldırdım tamam.
Biz dans kursundan geliyoruz. Seni çok yetenekli gördük. Sen de bizimle geliyorsun.
Dans kursu mu? Benim dansla alakam yok. Ne anlatıyorsun sen?
Hayır yalan söylüyor. E, çok iyi dans ediyormuşsun. Çabuk bir dans et bakalım.
Tamam ya, ediyorum ediyorum.
Hop. E, ediyorsun işte dans. Neyin eksik?
Yok artık, bence bunu kaçırmayalım. Maskotumuz olarak kullanırız.
Ya bırakın beni, bırakın, kaçacağım işte.
Çabuk buraya gel. Çabuk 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 çabuk.
Yakalayamazsınız. Of of çok yoruldum. Tamam, teslim oluyorum size.
Tamam bunun ellerini kepçele, bunu da arabaya bırakalım. Çabuk çabuk hadi gidiyoruz.
Gel seni bağlıyorum.
Aç bakalım, aç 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 aç. Aha bizimkiler de buradaymış. Şunların ağzını açsana bir konuşalım.
Hemen açıyorum.
Çocuklar siz ne arıyorsunuz burada?
Ne bileyim ya, bizi buraya getirdi bu iki tane kişi.
Fred Fred onlara gerçeği söyleyelim mi?
Ee, bilmem söylesek mi? Bence anlamışlardır zaten.
Evet anlamışlardır. Hadi maskemizi çıkartalım. Tamam üstümü çıkarttım. Hop. Merhaba çocuklar, nasılsınız?
Ben hiç şaşırmadım, biliyordum.
Ya Lia, patlıcan kafa.
İnsenize arabadan, niye orada duruyorsunuz?
Kelepçeyi çözün.
<laughs> Hadi çözelim bari, gel. Hop tamam, hadi iyisiniz, kurtuldunuz.
Aa, gidiyorum gidiyorum ben gidiyorum.
<laughs> Oğlum arabayı bırakın ha, var ya üstümüze zimmetli değil.
Aha bu niye çalışmıyor ya? Ya iyi de bir dakika, ben üstümü giyinseydim keşke.
Yo gerek yok, bir şey yapmayacağız ki zaten dağılıyoruz, eğlence bitti.
Ben size küstüm, benimle bir süre konuşmayın.
Tam olarak burada mı küseceksin? Neyse benim işim gücüm var, eve gideceğim.
Ben sana işini gücünü gösteririm, intikam alınır bundan.
<laughs> Aha, sen öyle san Fred. Bugün çok eğlenceliydi, gel kaçalım.
Alo taksi mi? Bir tane taksi alabilir miyiz benzinliğin önüne?
<laughs> Koş Fred koş, taksi gelecek.
Kaçıyorum.
Fred sana da ayıp oldu, göreceksin.
Of be, ne yorucu gündü ama çok eğlendim. Biraz uyuyayım ya. <laughs> Çok eğlenceliydi. Bunu her gün yapsam mı acaba? Of, çok uykum geldi. Oha be, neredeyim ben, neredeyim? Hey kimse yok mu? Hey.
Lia.
Moni ne yapıyorsun? Niye sürünüyorsun be?
Ee, hapse düştük.
Ee, bir dakika, ben nasıl hapse düştüm anlamadım. Nasıl oldu bu?
Ee, bilmiyorum, ben de anlamadım ki bizi tutukladılar ve buraya getirdiler.
Fred kalksana oğlum, ne yapıyorsun? Bu da hapse düşmüş.
Of ne oluyor ya? Neredeyiz?
Hapishaneye düşmüşüz ya. Bir dakika bir dakika, biz yaptıklarımız için mi hapishaneye düştük acaba? O zaman Moni niye düştü?
Evet ya, ben niye düştüm ya? Niye düştüm?
Of gel Moni, ben de istemiyorum. Duvarları yumruklayalım.
Duvarları mı yumruklayalım?
<laughs>
Ne alaka oğlum, nasıl yapıyorsunuz lan, duvarları yumrukluyorsunuz?
İyi de buradan nasıl kurtulacağız?
Gelin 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 gelin, buradan kaçacağız, buradan kaçacağız. Çünkü biz buraya düşmeyi hak etmedik. Bu saçma sapan bir iş, böyle olmaz ki.
Doğru diyorsun, doğru. Aa düştüm.
Ha, oğlum kalksana hadi be, kalk ya.
Tamam tamam, kalktım kalktım da nereden gideceğim ya?
Ok işareti var ve Fred'i takip ediyorum değil mi? Fred yani ne bileyim, sen daha önce hapishaneye düşmüş müydün?
Tabii ki düştüm. beş yüz kere hem de.
Oha beş yüz kere hapishaneye düşmüş. Şuna bak lan.
Ben hiç düşmedim çünkü ben temiz bir çocuğum.
Ben örümcek kaçakçılığından bir de hamam böceği kaçakçılığından düşmüştüm.
Eee nereye gidiyoruz ki? Bir dakika, ya polisler karşımıza çıkarsa?
Vaa, o zaman ne yapacağımızı bilmiyorum. Bir plan yapmamız lazım.
Çocuklar kafeterya buldum.
Aa geliyorum geliyorum, çok susamıştım.
Aa bir donut var burada ve aldım. Aa yiyorum donutu, yedim vallahi, afiyet olsun.
Oo tadı güzelmiş.
Ee, başka hiç kimse yok burada. No, aa polis geliyor.
Hey siz! Durun bakalım orada.
Buyurun polis bey, biz yemek yemeye gelmiştik. Yemek molası.
Benden izin aldınız mı?
E işte bizim izin aldığımız polis şu kırmızı saçlı olan polis değil mi polis bey? Siz izin vermiştiniz bize ya, hatırladınız mı?
Hey siz utanmıyor musunuz bakayım yalan söylemeye polislere? Pat.
Aa, hayır hayır hayır, yalan falan söylemedik. Yemek yemeye geldik. Çok acıkmıştık. Şu Moni kusmuştu da hücresine. Ondan kalktık yani, geldik yani.
Beni geriyorsunuz bak, geriyorsunuz, ben gerildim de takla atarım.
Polis memuru bey, sakin olur musunuz? Tamam Lia tamam, şöyle bir köşeye gidip bir konuşabilir miyiz kendi aramızda?
E tamam gelin gidelim bakalım. E biz gidiyoruz ya, siz şey mi, bizi takmayın.
Hey ben izin verdim mi? Ben izin verdim mi?
Aa!
Tamam tamam tamam.
Çabuk çabuk ani aramaya ilan ediyorum. Hemen şu duvarın etrafına gelin bakayım hızlıca.
Moni yoksa yaptığımı sen de mi yaptın?
Ee, Fred mahvolduk galiba.
Ani hareket istemiyorum, ani hareket istemiyorum.
Bittik kesin bittik.
Herkes sessiz olsun, tamam mı? Ben diyene kadar kimse de konuşmayacak. Şimdi öncelikle deve cüce oynayacağız sizinle.
Ya ne deve cücesi ya, ne deve cücesi?
Tamam.
Hey, siz polislere karşı mı geliyorsunuz?
E, tamam tamam, deve cüce nasıl oynanıyor ya, söylesenize.
Şimdi ellerinizi belinizin etrafına koyup yavaşça bana doğru dönün.
E, tamam tamam, döndüm döndüm.
Şimdi ilk olarak başlıyorum. Cüce yapın bakalım.
E, cüce cüce bu mu cüce? Bu cüce mi?
Evet bu cüce. Deve olun bakayım.
E, deve deve nasıl olunuyor? E, deve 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 deve.
Tamam. Bugün bu yarışmayı kaybeden kişi aç kalacak, tamam mı?
Survivor mı oynuyoruz sanki ya?
Bana bak, sen bana karşı mı geliyorsun?
Ya bu nasıl iş, bu nasıl iş? Yeter be artık, yeter be, yeter yeter.
Aa, ne oluyor lan?
Aa, tutuklandım.
İsyan ilan edildi, kelepçeledim. Hemen duvara doğru geçin. Duvara doğru geçin bakın. Elektroşok cihazımı kullandırtmayın bana.
Abi ben bir şey yapmadım ki ya. Ben duruyordum, deve yapıyordum, cüce yapıyordum ya.
İkisini de hapse gönderdim. Rahat durmazsan seni de göndereceğim.
E, tamam e, ben hiç bir şey yapmadım ya. E, tuvalete gitsem olur mu? Ben de gitsem olur mu hücreme?
Aferin uslu kız. Al bakalım, sana bir tane donut veriyorum.
E, çok teşekkür ederim. Size kolay gelsin. Zaten akşam oldu. Ben uyumaya kaçar. Hadi iyi geceler.
Koğuşu takip et bak. Seni dışarıda bu saatlerde görürsem başım belaya girer.
Aa, Fred ne oldu ne oldu?
Biz hapise gönderildik Moni ile. İkimizde de kart vardı ama artık yok.
Bekleyin, ben o kartı çalacağım şimdi.
Nasıl yapacaksın?
Bizim buradan kaçmamız lazım. Hemen hemen hemen. Polisler yok. Uyumaya gitti.
Çocuklar baksanıza, ben bir kaçış olabiliyorum ama hala çalışıyor mu emin değilim. Götüreyim mi sizi oraya?
Çalışıyordur çalışıyordur. Hadi gidelim.
Çabuk gelin, etrafta kimse yok.
Oğlum dedim ya uyumaya gitti, şekerleme yapmaya gittiler diye. Bak hava karardı zaten. Kararıyor, çok az kaldı. Kaçtık kaçtık şimdi.
Çabuk takip edin beni. Burada bir yerde olmalı.
Nerede nerede? Aha bir dakika, burası olabilir mi?
Evet açıyorum. Bir dakika, zorlanıyorum. Açtım.
Ah, tamam tamam tamam, atla atla atla. Aa, bu ne ya?
Ben oraya girmem.
Ya gel işte, kaçacağız ya.
Orası iğrenç kokuyor, iğrenç.
Biz niye her zaman kakalı suya düşüyoruz ya? Bu tarafa mı?
Evet bu taraftan.
Tamam, kakalı sudan ilerliyorum. Ay burası çok iğrenç.
Ya yapacak bir şey yok, gideceğiz artık.
Tamam, şimdi ne yapacağız? Aşağı mı?
Evet buradan da böyle.
Ay, bu gerçekten çok iğrenç. Moni, bu senin kakan mı?
Ey, iğrenç iğrenç.
Aa, sürükleniyor zaten bu kendi kendine.
Aa, gidiyorum ben bir yere.
Umarım doğru yere gidiyoruzdur Fred. Iy, kakaolu suya niye yattınız?
Aa, ne oluyor bana, iğrenç kokuyor, iğrenç.
Sakın aşağı düşmeyin.
Tamam tamam, e, aşağı düşmeyin. Hop hop, iyiyim iyiyim. Ne tarafa?
Şimdi böyle gidiyoruz.
Hey hey hey, bir dakika bir dakika ya. Burası şey, kaka dünyası mı?
Kaka dünyası mı?
Onu bunu bilmiyorum da Fred buraları nereden biliyor ya?
Of dedim ya, hamam böceği olayı.
Tamam iyi, öyle olsun. Ee, umarım azılı bir katil değilsindir de. Ne tarafa gideceğiz? Yukarı mı?
Tabii ki de yukarı çıkacağız buradan.
Hop hadi gidelim bakalım özgürlüğümüze.
Fred, o zaman sen e, firar mısın?
Ben firarcıyım.
Oğlum kaçtık, farkında mısınız? Kaçtık.
Aa, şu otobüse mi binsek?
Oo, bu çok pahalı. Aa, bir dakika, bizi görüyorlar, kaçın.
Aa, helikopter geldi.
Olamaz.
Helikopter, bir dakika bir dakika bir dakika. Zor günlerdeki dostum Michael Jordan'ı arıyorum, gelin.
Aa, Michael Jordan mı? Atlamak lazım şuna. Bir dakika, girdim girdim. Aa Fred nasıl yaptın arabaya? Sür sür sür.
Çabuk, ben buradayım.
Tamam gidiyorum. Aa, bu arabayı sürmek çok zor.
Aa, bacaklarımla gözünü kapatıyor muyum acaba?
Ee, çek şu ayakkabılarını, çek.
<laughs> Çocuklar biz şimdi gerçekten kaçtık mı? Ne oldu böyle?
Galiba kaçtık.
Tamam da nereye gidiyoruz ya? Bu kadar kaçmak yeter. İniyorum ben aşağı.
Of, bayağı uzaklaştık.
Ya Moni, ileride bildiğim bir yer var, oraya mı götürsen beni?
Nereye gideceğiz? Bana tarif et, ben bilmiyorum. Basıyorum gaza.
Ama geri dönmen lazım.
Of tamam o zaman vitesi attırdım. Vun du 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 du. Gidiyoruz.
Dikkat et Fred, sakın düşme.
Düşüyordum ya. Ee, buradan sağa döneceksin köprüden sonra.
Aa, tamam dönüyorum buradan mı? Aa, kırdım direksiyonu.
Az daha ağaca çarpıyorduk ya.
Tamam, şimdi bir daha sağa dön. Buradan bir daha sağa dönmen lazım.
Tamam burası mı?
Bir daha sağa dön.
Aa burası.
Aa, Fred düştü, Fred düştü.
Ee, düştüm ama hemen sol taraf geldik.
Tamam tamam devam edelim hadi.
Gir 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 bakalım. Lan burası neresi be böyle?
Burası suçluların özel mekanı.
Oha resmen kapı var ya, manyak bir şekilde açıldı.
Aa!
Ah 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 bir dakika, burası neresi be?
Suçluların özel mekanına hoş geldiniz.
İyi de polisler bizi yakalamaz değil mi burada?
Burayı bulamazlar. Burası çok gizli bir yer.
Ya biz bu kıyafetlerle kaldık, üstümüzü değiştirmeyeceğiz mi?
Gel gel şuradan değiştirelim. Burada vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ha bak burası.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne?
Oh be, sonunda özgürüm. Kendi kıyafet... Aa bir dakika, benim burada mavi şeyim kalmamış.
Aa, Moni yine çıplak kaldı.
Ya neyse, önemli olan tabancanız. Tabancanızı da alın.
Tamam, bir tabanca bir de pompalı. Aa, bunu da al- bunu niye alamadım ya?
Onu silah dükkanından alman gerek.
Ben bu kıyafetleri alacağım ya. Böyle olmaz ki, böyle gezilmez.
Tamam tamam sen al, mafya babası olursun. Hem üstündeki minigun'ı da kullanırsınız.
Tamam vallahi bastım gitti be. Bastım gitti.
O zaman giyin hepsini.
Hop giyiyorum bakalım. Bunu giydim, bunu giydim. Silahları aldım. Gözlük, maske ve pelerin.
Oha.
Oha, şu tipime bakın be.
Vay be, tam bir mafya babası oldun. Şimdi arabana da binebilirsin. Bu araba sana özel.
Bu araba bizim mi?
Evet bizim.
Dur bakayım bizim mi? Oha oğlum bir dakika. Fred sen bunu kullanabilirsin yukarıdan. Aa ne oluyor?
Aa! Lia, Lia.
Ne yaptın oğlum sen, ne aldın öyle?
Hadi bakalım Demet Akalın.
Yok artık.
Oha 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 bir dakika bir dakika dur sıkma ya, bir dışarı çıkalım. Bir şey diyeceğim de bu araba çok hızlı gidiyor. Aa, nasıl süreceğim ben bunu?
Dışarıya dışarıya hadi hadi hadi. Geldi artık dünyanın en tehlikeli suçluları.
Aa, mermiyi boşuna sıkmasan olmaz mıydı?
Hmm, doğru söylüyorsun ya, biraz gaza geldim.
Ne olacak, sıkın sıkın, ben de sıkıyorum.
Arriba, açın yolu açın, krallar geliyor.
Tamam bir dakika, ee, banka mı soysak ya böyle?
Banka mı? Hemen soldan git o zaman.
Buradan mı? Tamam dönüyorum çocuklar, sıkı tutunun. Oo, arkamızda polis var.
Aa geldiler geldiler, basın.
Moni ateş et tekerlerine.
Ya o tarafa doğru nasıl döndüreyim silahı?
Neyse ben ne diyorum?
Aa!
Hayır.
Aa tekerlerimiz Patladı.
Tekerlerini sıktım, hemen sağa çekin yoksa sonsuza kadar hapiste kalacaksınız.
Bence sağa çekelim, ne diyorsunuz?
Ee, çek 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 çek.
Tamam, konuşarak çözebiliriz. Konuşarak çözebiliriz. Durun durun durun. Ee, polis bey bir dakika bir dakika, bizi niye kovalıyorsunuz ya?
Çok hız yapıyorsunuz burada.
Ee, pardon ya, biz bilmiyorduk hız sınırı olduğunu. Yanlışlıkla oldu değil mi? Ee, Mamuşka.
Ee, evet evet ben Mamuşka, yanlışlıkla oldu.
Tabelaları görmüyor musunuz yoldaki?
Ee, görmemişiz, kusura bakmayın, biz oyun oynuyorduk da o yüzden yani. Bunlar zaten hep şey oyuncak yani, oyuncak şeyler bunlar.
Peki bu arabanızın üstündeki şey de ne o zaman, açıklayın.
O turbo turbo turbo.
Ne biçim turbo, bize sıkarken turbo değildi.
Hayır, size sıkmıyordu efendim, size sıkmıyordu.
Bana bak, Airsoft mu bu, bakayım be.
Ya hayır be, turbo diyorum beyefendi, gidin gidin.
Çocuklar siz oyalayın biraz, bir dakika. Ee, tamam tamam ee, e, hallettim ben o işi. Ee, polis bey, var mı bizden bir istediğiniz bir sıkıntınız, bir arzunuz, bir, bir şeyiniz, ihtiyacınız?
Bir dahakine şehir sınırları içerisinde bu kadar hız yaparsanız bu kadar şefkatli olmayız.
Tamam, özür dileriz beyefendi. Size iyi günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin memur bey, iyi mesailer size. Fred, bu banka nerede ya?
Dur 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 dur.
Ne oldu?
Ee, ben o polislerden bankanın kartını çaldım.
Oğlum ben de çaldım.
E ben de çaldım.
Ne kadar zeki bir suçlularız ya biz.
<laughs>
Ee, bir dakika, burada bir tane araba gördüm. Git buradan pislik araba, git.
Oo, Lamborghini'yi tarıyorum işte.
Lamborghini.
Binin binin binin, hadi gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim bakalım. Bu saatte diskoya mı gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Ne diskosu ya, ne diskosu? Siz soygun istemiyor muydunuz?
Evet, soygun istiyoruz.
İstiyoruz.
Tamam, sizi çok güzel bir soygun yerine götürüyorum. Hop geldik. Burası benzin istasyonu. Şimdi burayı soyma zamanı.
Benzin istasyonunu mu soyacağız? Bu çok eğlenceli.
Kaldırın elleri, krallar geldi, kaldırın.
Çıkın lan dışarı, çıkın.
Verin tüm paralarınızı.
Uyan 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 uyan.
Oha soydum, aha soydum. Bu adam uyuyormuş zaten ya. Of ya, çok kolay oldu bu.
<laughs> Ne kadar iyi bir soygundu değil mi?
Hop aldım bütün paraları. Vallahi aldım he.
Hey hey hey, bir dakika, şurada bir tane daha oda var. Burada ne var? Aa, dışarıya çıkıyormuş ya burası. Aa bir dakika, kasadan bir şey çıktı. Enerji içeceği, bunu içeyim. Aa hızlı koşur. Oha oha, bana ne oldu?
Yok artık.
Oo, ben de hızlandım oğlum. Biz enerji içeceği mi soyduk ya?
Ulan senin dükkanını şimdi taramaz mıyım ben?
Aa, oğlum bu şiddet, bu celal nedir ya? Kaçalım gidelim şuradan. Aa!
Tamam tamam, sıradaki yere götüreceğim sizi. Burada güzel bir şeyler yaptık. Hop tamamdır. Şimdi sıradaki yere gidiyoruz.
Sıkı tutunun.
Lia, sizi krater şehrine götürüyorum.
Orası neymiş ya? İyi parası var mı?
Evet, çok iyi bir parası var Lia. Oranın çok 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 zengin bir iş adamının bankası var. Orayı soyacağız.
Ama ben bu yağmurda ıslanıyorum ya. Sinirlendim bak.
Aa yerde kayıyor ya zaten.
elli birinci bölgeye geldik.
Oğlum buraya niye geldin? Bas çabuk bas.
Ya burası Krater City diyorum. Yolumuz buradan geçiyor. Ne yapayım?
Umarım çok paraları vardır.
Dur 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 dur. Taramayın taramayın taramayın. Sessiz olun, hiç çaktırmayın. Dümdüz gideceğiz oraya.
Dümdüz gidiyoruz zaten ya. Action olsun diye taradım.
Geldik, hazırlanın takım maskeleri.
Hop Geldik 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 geldik.
Tamam, böyle dikkat çekmemek için arabayı yukarıya bırakacağım, tamam mı?
Tamam, burada arabamız dursun o zaman, biz de aşağı atlayalım. Hop geldim geldim geldim.
Çekin silahları, giriyorum içeriye, kaldırın elleri, kaldırın.
Hop kaldırın lan elleri.
Hadi hadi soyabiliriz soyabiliriz. Aa, bir dakika bir dakika.
Ah, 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 ah. Nereye gidiyoruz lan? Oğlum burada lazerler var. Ee, oo, git bakalım, git git git.
Ben giderim ben giderim. Hop gidiyorum kasacık, gel buraya.
Kasa nerede ya? Nasıl gideceğiz?
Burada Lia, görmüyor musun? <laughs> Aa, polis mi?
Aa, hayır. Hayır ben duymuyorum, öyle bir şey yok. Aa, patladı patladı patladı.
Aa, açıldı açıldı açıldı.
Hop devam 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 devam, arkanızdayım.
Dikkat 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 dikkat. Çok pis lazer var burada.
Ha çocuklar ben gelmesem olur mu? Siz soysanız zaten mafya babaları gelmez ki.
Aa, tamam sen o zaman çıkışı koru.
Tamam çıkış bende, merak etmeyin.
Ya Lia gel gel gel, çok para var, alamıyoruz alamıyoruz. Silah koy yerine ve gel.
Hop tamam geldim ya, geldim. Ne oldu, bir işi de becerin be.
Ne yapayım ya, çok para var ama yani sığmıyor ki Lia hepsi.
Of of of, doldur şunları, doldur doldur doldur.
Tamam benimki doldu.
Tamam tamam tamam, benimki de doldu. Hadi gidelim.
Hadi hadi gitmemiz lazım, dikkat edin.
Hop geldim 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 geldim. Tamam e, çok dikkatli olmalıyız, çok.
Hadi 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 gidelim, hızlı bir şekilde gidelim. Bütün paraları da aldık, ne kadar zengin olduk ya.
Hadi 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 koşun koşun koşun.
Oley oley, soyduk, başarılı oldu.
Helal be bize, helal be.
Gelin gelin gelin, burada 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 araba araba burada, bu taraftaydı, üste bırakmıştık ya.
Aa polisler gelmiş.
Aa polis polisler polisler.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Aa Lia yakalandık galiba.
Ellerinizi kaldırıp teslim olun.
Hayır hayır, teslim olmak istemiyorum, ben daha çok gencim.
Ben de teslim olmak istemiyorum. Kaçın.
Aa, polis geldi.
Aa, geliyor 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 geliyor. Sıkmasın sıkmasın.
Lia çabuk arabaya atla, sen sür.
Aa, sürüyorum sürüyorum sürüyorum. Bin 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 çabuk bin.
Bas bas bas. Lia Lia çabuk sağa çek, çabuk sağa çek.
Aa, ne oldu ne oldu ne oldu?
Geç silah geç, silah geç, çabuk sen ateş et, ben çok kötüyüm.
Sağa çekip teslim olun, sağa çekip teslim olun.
Hayır hayır, teslim olmak yok. Geliyorlar, koşun. Aa, yaklaştılar, çok yaklaştılar. Aa, yakalıyorlar bizi.
Aa, hayır, araba yavaşladı.
Araba patlayacak, araba patlayacak, inin.
Hayır hayır, inme, sakın inme.
Aa, gelmeyin gelmeyin gelmeyin.
Aa, bir dakika, tekerlerimize sıkıyorlar, hiçbir şey yapamıyorum.
Aa, şey bitti galiba.
Lia galiba bu kadardı bizden, hayır.
Aa, uf ya, uf of.
Hemen ellerinizi kaldırın, ellerinizi kaldırın, tutuklusunuz.
Aa, ellerimizi kaldırın, tutuklusunuz mu? Galiba artık kaçacak hiçbir yerimiz kalmadı. Ya tekrar hapishaneye düştüğüme inanamıyorum. Moni, Fred burada mısınız? İğrenç bir gündü, iğrenç bir gündü. İğrenç bir gündü, hapse düşmek istemiyorum. Ha? Ah, Ne? Ne? Hepsi rüya mıydı ya? Ben o kadar şey yaptım. O kadar yeri soydum. Paralar paralar. Of. Hapishane, polisler. Hepsi hepsi rüyaymış. İnanamıyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bu videoda like atmayı unutmayın. Tamam mı?